Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile çekiyoruz. Allah.
Arkadaşlar bugün ben de varım.
Abimle birlikteyim.
Kadir de var, ben de varım. İkimiz birlikte oynuyoruz. Habire ben tek başıma çekiyordum. Mikrofon yoktu.
M yedi yüz buldum.
Ben de. Hadi hemen loot'tan gidelim.
Ver mermileri yerin altına.
Ben gördüğünüz gibi çekeyim şöyle. D P.
iki x buldum.
Ben de. Scar var.
Scar alırım.
Mermisini bırakayım ben. Bıraktım onu.
Ben de otuz tane var. Aha, Scar buldum.
İyi, o zaman aldım ben bunu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir maç olması için uğraştık o kadar.
Ana.
Uğraşıyoruz. Bakalım bu da güzel gitti.
D P var burada.
Hadi hadi çatışma.
M dört ister misin?
E, ben de var.
İyi, ben ne alayım. Arkadaşlar şu an çok kötü. De.
Hadi hadi.
Şuna şuna. iki x ister misin?
Hı? Ben de var.
Lan beni bekle.
Dışarıdayım ben.
Geliyorum arkadaşlar.
Power plant'a doğru gidelim. Adam burada adam.
Power Plant'a gidelim. İki seviye. Dikey buldum.
Al onu da.
Bot var, onu bırak bırak.
Nerede? Al sen.
Neredesin lan?
He, M dört şey mi yaptı?
M dört dikeyliyim ben. Ana. Bunun şeyi var mı?
Hadi gel. Adam var power.
Tamam. Geliyorum. Beni bekle.
Power, power plant'a adam girdi.
Tamam. Bot girdi.
Nereye?
M yedi yüz varsa çek.
Var. M yedi yüz çekiyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla mobizden şeyini açtım. Gel buraya, seni en üste koyacağım.
Ben buradayım. Gel, seni bekliyorum. Burada keleş var.
Gel çok. M yedi yüz var bende. Arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi bir tava bulmam lazım.
Niye?
Adamları tavalayacağım.
Hayır.
Bir gün öyle bir delilik yapmıştım, bayılmıştım.
Hadi gel. Rush'lı.
M dört çek.
Hı?
Ben, ben eminim.
M yedi yüz yakında daha etkili. Şu an sesimiz gidiyor mu?
Ben uzak gidiyor.
Tamam. Arkadaşlar şimdi rushladık. Ben kulaklığı takıyorum.
Şu an abim duymuyor.
Ses kasıyorum, dur. Dur koşma.
Geliyor.
Hemen üstümüzde.
Şurada.
Yakında. Sen kal. Sen de orada kal.
Ben bakıyorum. Adam sağdan geliyor.
He? Geliyor mu?
Bekle, gelecek. Adam ses kasıyor.
Tamam.
Bir tane el bombası topladım. Bir tane bomba sallıyorum. Sallayayım.
Arkadaşlar şimdi adamı bekliyoruz.
Adam soldan gelecek.
Ben şurayı şöyle görebiliyorum.
Orada adam birilerini öldürmüş.
Hmm.
Arkadaşlar çok tetikli bir şey oldu.
Tetikteyim ben.
Ben de geliyorum.
Oo, şurada da adam öldürmüş. Her yerde var.
Abi yandan geliyor.
Kim? Orada mı?
Adam o burada. Adam içeride, şeyin içinde. Geliyorum. Arkadaşlar ben bu arada şeyden oynuyorum, telefon.
Kadir telefondan, ben de bilgisayardan. Kalk. Bak sen.
Ben şuraya çıkıp bir bakacağım.
Airdrop var.
Airdrop'a gitmek.
Gidelim. Benim görevim var airdrop.
İyi.
Koş. Dikkatli ol.
Arkadaşlar telefondan çekiyoruz.
Kadir telefondan çekiyor. Ben şu an çekmiyorum. Arkadaşlar sorarsanız benim ben niye hiç P U B G'de e, bilgisayardan çekerken hiç konuşmuyorum. Benim arkadaşlar mikrofonum yok. Ben kasa bilgisayardan oynuyorum. Kasa bilgisayarların mikrofonu olmadığı için adam var bu arada.
Eğil eğil eğil.
Bayağı bir sıktım.
Adam D P'liyor.
Bana D P'lesin.
Adam nerede?
Heh. Şurada.
Ya dur ha.
Çıktı mı bir şey?
Adam nerede diyorum.
Bakıyorum. Ben M dört dört X yapıyorum. Ben airdrop'u alacağım. E, elleme Kadir.
Gel bakak. A K biri almış bunu. Şuna bakalım şuraya. Aa. Koş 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 koş.
Tamam mı?
Yok.
Adam geliyor.
Sana mı geliyor?
M yedi yüz yirmi çek. Oo.
Tamam.
Aa beni beni bayılttı. Ee, adam taşın arkasında.
Vurdum.
Gel ben.
Arkadaşlar şimdi iyi gidiyoruz.
Ben şu şeyi alacağım.
M K'yı alabilir miyim?
İyi al. Ben şu yandakine bakacağım. Koş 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 koş.
M K'yı alıyorum.
Ben şuna bakacağım. İnşallah A V M çıkar. Ne ne var?
Öldürsem mi?
Aa, U M P varmış. Başka ne var orada? Bakayım abi.
Ben M K olacağım ya. M K var.
Kasıyor.
Kas.
Lan biri var.
Of.
Of, D P çıktı.
Benim şeye ihtiyacım var.
dört x D B yapacağım.
dört x D P mi olur? Ben de M K yapacağım oto.
Ha ben şuna bakacağım bir tanesine.
Bak altı x alabilir miyim?
Ben alayım.
Al.
Kim Uzi lan?
T keleş var.
X. A K M X var ben onun.
Şey var mı ya? Ee, lazer.
Lazer bakayım. Bende yok.
Lazım mı? Alan geliyor. Ben şuradan iki x al.
Hayır. Alan geliyor, beni de bekle. Bakayım.
Koş. Alana.
Öldüm.
Ne? Niye? Can bas. Kit mi yok? Can bas.
Bas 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 bas. Arkadaşlar başladım kitime gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdilik yok ya.
Araba bulsak güzel olur.
Koşak. Arkadaşlar şu an maç çok heyecanlı gidiyor.
Evet.
Bundan sonra bir Erangel çekeriz.
Evet.
Erangel'dan sonra bir arena. Hepsini açıklayabiliriz. Gelsene hadi.
Arkadaşlar.
Hadi.
Hayır abi benim benim ananı. Arkadaşlar bug oldu.
Ne oldu? Gel.
Geliyorum.
Alana gel.
Benim üç seviye kaskım var.
Benim işte benim de.
Ben dört x A K yapacağım.
Yok be, çok sekiyor.
Ben seviyorum.
Ben A K'ye dürbün takmıyorum. O dürbünden gidiyorum.
Ben de akıyorum. Ben bir kit basıyorum.
Gelsene. Kit basma ya. Sargı basma.
Ben basıyorum zaten.
Çünkü sen boş boşuna harcama.
Bastım. Kaç kitim var? Bir tane kitim. Oha benim adrenal bile varmış.
Benim iki adrenalin, bir sağlık çantası, dört sağlık kiti, e, iki, e, dört, dört tane.
dört yüz. Bakayım.
Şurada bir yerde var.
Airdrop'u ben alacağım onu.
Ben alayım mı? Görevim var.
M iki yüz kırk dokuz çıktıysa alırım.
Al. Ben M iki yüz kırk dokuz kullanmıyorum. Avuk kullanıyorum. Şimdi şu anda altı x ya da üç x lazım bana.
Groza çıkarsa bana. altı x mi ya da üç x mi? dört x.
He?
dört x.
Sprey atacağım. Adam var. Ben kulaklığı takıyorum.
dört x.
Ses kastım.
Ananı.
Dikkat.
Adam almış. Burada dikey var.
Ne?
Dikey.
Ne?
Abi lazer var.
Onu bana alsana.
Lazere.
Ben alıyorum. Nerede?
Lazer.
Nerede?
Burada.
Yok.
Orada mal burada. Lan alan geldi.
Nerede? Yok oğlum lazer.
Lazer oldu. Gel bak.
Nerede?
Gel görmüyor musun bak.
Göremiyorum.
Burada.
O lazer mi?
Silah lazeri.
Ben o lazerden istemiyorum ya. Lazer dürbün. Var mı? Lazer.
Lazer dürbün. Şey mi dört x? Ananı satayım. Arkadaşlar. Çok kötü.
Ben şu airdrop'u çözmem lazım.
Ben de çözeceğim. Adam almış onu. Adamı öldürdün. Koş koş.
İnşallah bakmıyorum. K doksan sekiz var.
Kar doksan.
Susturucu var.
Kar ben alayım. Durucu alayım.
dört x M K yaptım.
Dikey var tamam. Dipçik var mı?
Ne diyorsun?
Yok oğlum. Gel gel.
Dur ya.
Kar doksan sekiz dipçi.
Yok.
Lan gel be.
Ne oldu?
Ey, beni koru. Can basıyorum.
Ben buradayım. Adamlara bakın. Herhalde tek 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 kaldık.
Arkadaşlar teke sekiz.
Tarayan silahımı çek.
M dört çektim. Turculu.
Ben arkalardan dalacağım.
Arkadaşlar teke tek.
Anlamadım.
Adam önde. Bak böyle yap bak. Görünüyor muyum?
Aa, yok.
Bence böyle içine gir.
Şöyle bak.
Adam alanın ortasında.
İleride. Aha ileride.
Nerede?
Bak.
Aa, tek attım.
Aferin.
Arkadaşlar yine aldık bu videoya.
Tek atmıyor.
on bin like gelirse bir bölüm daha çekeceğiz bugün.
Oh.
Abi öyle ince vurdum ki.
Durdurdun mu videoyu?
Arkadaşlar gelelim bakalım onun bir lootuna. Bari bereketlensin. Arkadaşlar ben bir bakıyorum A V M vardır.
Ben de bakayım. Dur ya ben bakayım.
Ne benim?
Ne çıktı?
A B.
Ne?
Oha, yanında altı X M dört. Ben şunu alıyorum.
Neyden? A V M mi?
Aa.
Ben de mermilerini alırım.
Lan ver.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hadi lobi lobi.
Hadi.
Arkadaşlar Kadir şeyleri göster.
Arkadaşlar.
Kim kaç kilo almış, kim şey yapmış.
Bakın arkadaşlar, bronzum, daha yeni açtım bunu.
Arkadaşlar ben çıtır tavuk. Oo, Kadir Terminator ve çıtır tavuk. Arkadaşlar bu video bu kadar da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya on bin like istiyoruz.
Arkadaşlar çok kilim olmamış.
Ama benim
Aa, elleri ipi gelmiş.
arkadaşlar bir daha çekerim şimdilik. Hadi.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.